Bugünkü videomuzda sadece en cesur insanların izleyebileceği videoları bir araya getirdik. Tüyler ürpertici görüntüleriyle sizi korkutacak bu olayları izlemek için cesaretliyseniz hemen videomuza geçelim. Korkutucu canavar balık gece kabuslarınıza girecek kadar korkutucu. Gözleri olmayan gizemli beyaz balık tıpkı bilim kurgu filmlerinden çıkmış yaratıklara benziyor. İnternette büyük olay yaratan bu görüntülerde bu korkutucu balığın balıkçı teknesine takıldığı söyleniyor. Bu yaratığın ne olduğunu anlamlandıramayan balıkçı yaratığın ağzına metal bir sopa sokuyor. Bu metal sopayı ısıran yaratık tüm gücüyle sopayı sallıyor. Ağzının dışında dişleri olan bu yaratığın ne olduğu ise halen bilinmiyor. Olayın diğer gizemli kısmı ise balığın sudan çıkmış olmasına karşın hayatta kalmayı sürdürmesi. Peki sizce bu yaratık ne olabilir? Bir uzaylı mı yoksa gerçekten bir balık mı? Eğer böceklerden korkuyorsanız bu video sizi bir hayli korkutacak. Yurt dışında çekilen bu görüntülerde evi istila etmiş hamam böceklerini görebilirsiniz. Hamam böceklerinin evi istila etmesinden sonra yetkililer evi yakmaya karar veriyor. Yetkililer evin içine girdiklerinde ise hiç beklemedikleri bir şeyle karşılaşıyorlar. Her yeri çöp ve hamam böcekleri kaplanmış bu evde yaşayan insanların nasıl hayatta kaldıkları ve ne yaptıkları büyük bir merak konusu olmuş. Yurt dışında çekilen bu görüntüler ise bir hayli korkutucu. Kalorifer peteklerinden gelen ses üzerine harekete geçen bu aile peteğin arkasında bir şey olduğundan şüpheleniyor. Bunun üzerine kamerayla burada ne olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Bu aile tam çekim yaptığı sırada kameraya küçük bir çocuğun gözüne benzer bir şey takılıyor. Daha sonra bu görüntüleri Facebook'a yükleseler de Facebook yönetimi videoyu hemen siliyor. Eğer yeterince cesursanız videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Eğer kapalı alanlarda kalma korkunuz varsa bu videoyu izlemeyin. Çünkü birazdan izleyecekleriniz nefesinizi kesecek. Joy T V adlı YouTube kanalında Kasım iki bin on beşte paylaşılan bu görüntülerde ormanda gezintiye çıkmış olan bu adam çok küçük bir mağara fark ediyor. Bir insanın girmesi için çok küçük olan bu mağaraya giren maceracı imkansızı gerçekleştiriyor ve böylesine dar bir deliğe girip çıkmayı başarıyor. Peki daha önce bir hayalet tarafından takip edildiniz mi? Garments bir adlı kullanıcı tarafından YouTube'a yüklenen bu görüntüler İngiltere'nin Esholt şehrindeki bir kilise yakınlarında çekilmiş. Görüntülerin ilk kısmında kilisenin tepesinin çekildiğini görebilirsiniz. Fakat daha sonra kameranın aşağıya doğru inmesiyle kilisenin kenarında gizemli bir kadın silüeti görünüyor. Bu kadına doğru kamerasıyla yürüyen adam kadının gittiği yere vardığında gizemli kadın birden yok oluyor. Peki bu görüntüleri ikinci kez izleyecek kadar cesur musunuz?
Homunculus, bu sözcüğü daha önce duymuş muydunuz? Eğer internette araştırma yaparsanız bu sözcüğün küçük insan yaratıkları anlamına geldiğini göreceksiniz. Rus bir kullanıcı tarafından iki bin on altı yılında YouTube'a yüklenen bu videoda nasıl homunculus yapıldığını görüyorsunuz. Kullanıcı ilk olarak yumurtanın tepesine küçük bir delik açıyor. Daha sonra bu yumurtanın içine insan spermi enjekte ediyor. Deliğin üzerini yara bandıyla kapatan bu adam daha sonra yumurtayı plastik bir kaba koyuyor ve üstünü ışık almayacak bir şekilde kapatıyor. kırk gün sonra yumurtayı kırdığında yumurtanın içinden gizemli bir yaratık çıkıyor. Sizce de çok ilginç değil mi? Avustralya'da çekilen bu görüntülerde iki genç pilot hayatlarının en zorlu deneyimlerinden bir tanesini yaşıyorlar. İçinde oldukları uçağın tüm güçleri devre dışı kalınca bu iki pilot kuleden acil iniş istiyorlar. Şehrin içine doğru düşmeye başlayan pilotlar neyse ki yakınlardaki bir bahçenin içine kahramanca iniş yapmayı başarıyorlar. Hiç bir yerde otururken birinin sizi takip ettiği hissine kapıldınız mı? iki bin altı yılında Elton Menezes Severo tarafından paylaşılan bu görüntülerde evinde oturan adam kamerasıyla kendisini kaydediyor. Kendi kamerasında gizemli bir şeyler fark eden adam daha sonra videoyu izlediğinde kapının ardında gizemli yaratıkların olduğunu görüyor. Bu görüntüleri gördüğünüzde bir daha arabanızla yola çıkmak istemeyeceksiniz. Yurt dışında bir arabanın kamerasına yansıyan görüntülerde seyir halinde olan bu aracın önünde giden yük tırını görebilirsiniz. Kasasında tuğlalar taşıyan bu tır bir anda sendeliyor ve aracın içindeki tuğlalardan bir tanesi havaya fırlıyor. Kameralara an be an yansıyan görüntülerde tuğla arabanın tam ön camına isabet ediyor. Neyse ki arabadakiler yaralanmadan kurtuluyor. Kayıp kişiler koleksiyonu. Eğer yakınlardaki bir ormana girerseniz kesinlikle bu tarz bir görüntüyle karşılaşmanız mümkün değildir. Fakat YouTube'da yayınlanan bu görüntülerde bu adam evinin yakınlarındaki ormanı ziyarete gidiyor. Etrafta gizemli bir şeyler olduğunu hisseden bu adam ormanı keşfetmeye başlıyor ve ağaçların üzerinde kayıp kişilerin ilanlarını görüyor. Peki sizce insanların girmediği bu ücra ormanda kayıp ilanları nereden asılmış olabilir? Geceleri uykusuzluk çeken ve rahatsız edildiğini düşünen bu kadın kendisine doğaüstü varlıkların musallat olduğunu düşünüyor. Bunu kanıtlamak için gece görüş kamerasını odasına koyup gece kendisini kaydetmeye başlıyor. Tıpkı her gece olduğu gibi o gece de rahatsız edildiğini fark eden kadın görüntüleri tekrar izlediğinde gizemli bir yaratığın yatağına atladığını görüyor. Birçok kişi bu görüntülere montaj dese de görüntülerin montaj mı yoksa gerçek mi olduğu bilinmiyor.
İngiltere'nin bir alışveriş merkezinde amatör kameralarca çekilen bu görüntülerde ilk önce restoranın içerisinden gizemli sesler geliyor. Oldukça sıra dışı olan bu görüntülerde masada sakin bir şekilde yemek yiyen bu kadına dikkatli bakın. Normal bir şekilde yemek yiyen bu kadın masadan kalktıktan sonra masanın üzerindeki eşyalar hareket ediyor. İlk önce peçeteler düşüyor, daha sonra ise tabak birden havalanıyor. Peki siz daha önce böyle bir şeye tanık olmuş muydunuz? iki bin on iki yılında Manchester'daki bir iş merkezinin güvenlik kameralarına takılan bu görüntülerde gece saat üçte içinde kimsenin olmadığı bu ofiste gizemli bir hareketlilik kaydediliyor. Eğer videoyu dikkatli bir şekilde izlerseniz bilgisayarların kendi kendine açılıp kapandıklarını, kapı kollarının hareket ettiklerini, kapıların kendi kendine açıldığını ve kağıtların havada uçuştuğunu görebileceksiniz. Toplam beş dakika süren bu esrarengiz görüntülerin sırrı ise hiçbir zaman çözülememiş. iki bin sekiz yılında güvenlik kameraları tarafından çekilmiş olan bu görüntüler YouTube'a yüklendikten sonra büyük bir olay yaratmış. A B D'de Yosemite Ulusal Parkı'nın kameraları tarafından çekilen görüntülerde iki farklı boydaki bu hayalet benzeri yaratıklar gecenin bir yarısı parkta yürüyüş yapıyorlar. Devasa bacakları olan bu yaratıkların ne olduğu ise hala bilinmiyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Üzerinde kimsenin oturmadığı ve kendiliğinden sallanan salıncaklar korku filmlerinin klasik numaralarından. Fakat bu olayın sadece korku filmlerinde gerçekleştiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü geçtiğimiz günlerde parkta çocuklarıyla yürüyüşe çıkmış bu adam parkta salıncağın kendi kendine sallandığını görmüş ve bunu telefonuna kaydetmiş. Daha sonra bu videoyu YouTube'a yükleyince görüntüler viral haline gelmiş. Penceredeki hayalet. iki bin on yılında YouTube'a yüklenmiş olan bu görüntüler İngiltere'de çekilmiş. Evlerinin yakınlarındaki bir bahçede top oynayan adamlar kendilerini spor yaparken kaydetmişler. Daha sonra bu görüntüleri tekrar izlediklerinde yakınlardaki eski çağlardan kalan bir evin penceresinde gizemli bir yaratığın olduğunu görmüşler. Gerçek hayalet görüntülerini kaydettiğini söyleyen bir adamın internete yüklediği bu videoda görüntüleri kaydeden kişi eski bir evi keşfe çıkıyor. Etrafı amatör bir kamerayla kaydeden kişi evin altında siyah bir gölgeye benzeyen bir yaratığı kamerasıyla çekiyor. Etrafta tek bir insanın bile yaşamadığını söyleyen bu adam bu kişinin hayalet olduğundan çok kesin bir şekilde emin olduğunu belirtiyor. Peki sizce bu kişi bir hayalet olabilir mi? Peki bu görüntüler arasında sizi en çok korkutan hangisiydi? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın.